Şurada XP var galiba.
124 Var.
Şeyin altında.
Sakar 137.
XP'ler de getirmişler herhalde yeni güncellemeyle.
Bursa'da 135 varmış. Samsun 112.
Olabilir.
Bayağı sık XP görüyorum.
Nerede?
Köprünün altında.
Köprüde mi?
Dolar 6.70.
Altında.
Hı, gördüm. Şurada sandık var.
Kayıyor mu sen, ne yapıyorsun?
Ne?
Aa, bir dakika, sen takıldın, sana bir şey oluyor. Çok değişik. <laughs> İlerle bakayım. Oha.
Oynuyorum şu anda.
<laughs> Gel bu tarafa doğru.
Ne oldu?
Bir yeri kır.
Ay.
Yukarıya tepeyi kır hemen. <laughs>
Ne oluyor ki?
Çok komik. Sen hiç hareket etmiyorsun. Şey oluyor, kayıyorsun böyle tamamen. Ve bir şey yani önünde kırılıyor mesela. Şu küveti kır.
Kaydetsene beni.
Kaydedeceğim. Dur. Onu da kır. Başka? Gel bakayım şu şeye çık. Hala öyle mi?
Nereye?
Gel bu tarafa. <laughs> Şurayı kır. Ay çok komiksin. Kayıyorsun. <laughs> Gözleriyle kırıyor. Vay be.
Alan geliyor. Hadi gidiyorum.
Tamam hadi gidelim. Dur kaydedeyim.